İç organlarını da boşaltmışlar. Acımasızca kesip biçmişler.
Normal bir cinayet gibi durmuyor.
Ya kuryelik işi ya da kurbanlarından nefret eden bir katil.
Birkaç balon yut, uçağa bin.
Öldürüp midesini açtılar.
İlk iş bu Hülya'yı bulacağız arkadaşlar.
İşin arkasında kim var öğrenebiliriz.
Amacımız insanlara yardım etmek.
Beni de dinlemiyorlar artık. Çok riskli bu iş.
Cemil?
Tepede kim var?
Şahin Sedat.
Bütün teşkilat peşinde ama gözaltı bile yapılamadı.
O çocukları öldüreni bulmadan muhbirini bırakmam Cemil.
Bir yolunu buluruz müdürüm.
Var bir yol. Her adımınızda haber verin, tamam mı?
Dokuları eşleşiyor.
Tüm birimlere. İhsan'ı alıyoruz.
Kimse kıpırdamasın. Polis kalk.
Kurtar bizi baba.
Metin'le Tunç'u kaçırmışlar.
Arka Sokaklar yeni bölümüyle 19 Nisan Cuma akşamı Kanal D'de.